Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyun yeni değil, oyun eski ama ben yeni oynuyorum. <laughs> Bu oyunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi başlangıç arabamız bu. Yani şu anda multiplayer'dayım ama bizimkiler yok. Hani sadece tek başınayım. Birkaç kişi daha var multiplayer'da. Ama işte yani öyle tanımadığımız için birbirimize fazla takılmıyoruz arkadaşlar. Aracımız bu. Bu ne işe yarıyor? Ne oluyor lan? Ne tuhaf şey lan bu. Şu tuşları bir açaydık iyiydi ya. <laughs> İşte arabamız bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde bir aracımız var. Bir multiplayer'da bir boş yapacağım bugün. Multiplayer'a girdim bir boş yapmak için. Aracı falan size bir göstereyim dedim. 10 numara 5 yıldız aracımız var. Oyunun tek kötü yönü bence sunucuya 6 kişiden fazla girememesi. Sunucuya sadece 6 kişi olabiliyor. Bu bence biraz saçma olmuş. 6 kişi yani. Yani şimdi bir konvoy yapmak istesem 6 kişiden fazla kişi geleceği garanti. Nasıl sığdıracağız, ne yapacağız bilmiyorum ama o yüzden pek konvoy olur mu bilmiyorum. Ya da konvoy olursa da Discord sunucumdan hemen bir söylerim. Artık gelebilen gelir, gelemeyen de yapacak bir şey yok arkadaşlar. O yüzden mutlaka Discord sunucuma gelmeyi ihmal etmeyin. Dediğim gibi hani mesela bugün bir aniden girdim. Mesela dün gece 12'de aniden girdik, müzik falan <laughs> dinledik. İşte yapıyorum arada öyle şeyler ya. Selektör mü? Oyunu ben de tam bilmiyorum. Yeni yeni öğreniyorum. Selektör bu. Ama araç güzel ya. Kaymak değil ama güzel yani. Öyle. Ya. Evet. Şimdi multiplayer'da da böyle sorunlu arkadaşlar da oluyor bazen tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi ismimi yazmadım ya. Böyle bir şeyler var ama Umser falan yazmadım. Bir turlayalım bakalım şuraları. Yine bilgisayarla oynadığım için biraz kötü oynuyor olabilirim. Ondan dolayı kusura bakmayın. Söyleyeyim size onu da baştan. Sonra vay efendim biz bilmiyorduk falan filan olmasın arkadaşlar. Şimdi sana turşlayayım mı lan? <laughs> Biz de kaza yaptık ama olsun. Ama onun arabası güzelmiş. Abi bunlar arabalar çok pahalı ya burada. Nasıl kasacağım, para kasıp alacağım bilmiyorum ama bir şekilde yapacağız artık.
Bu arabayla yarışmaya mı çalışıyorsun de ya? Ulan kendini nasıl düşürdün ya? Gözünü seveyim ya. Hani yarışıp kazanacak şimdi bir de sevinir Allah bilir ha. Aa bak onu kazandım yendim diye. Lan ilk araba lan. Açalım bir de. Evet. Bu şu anda açıkmış. Bu ne diyor lan? Ne yapacaksın oğlum? Niye, ne istek attın? Ne için istek atılıyor burada anlamadım ki. Kardeşim kabul edemem, kusura bakma. Arkadaşlık isteği miydi? Ben başka bir şey sandım ama. Yani olmaz, kusura bakma yani ne isteği olduğunu bilmiyorum. İstekleri kabul etmem. Öyle de bir huyum var. Güzel oyun ya. Harbiden. Bir saniye. Oradaki adamlar gerçek miydi? Yoksa oyunun kendi yaptığı adamlar mı? Burada ne oluyor? Ne diyor bu? Hey dostum, arkadaşımla konuşuyorduk. Bence sen önümüzde tartıştığımız hız ile geçemezsin. Biz böyle düşünüyoruz. Adamım iddiaya var mısın? Bitiş çizgisinden. Şu hız ile geç. 220. Kardeşim sen beni benden iyi tanıyorsun ya. Vallahi geçemem ben. Hadi eyvallah. Adam anlamış. Geçemeyeceğim anlamış. Ne gerek var yormaya ya? <laughs> Geçemeyeceğim belli. Bu arabayla gidilir mi lan o kadar? Yapmıyordur la bu. Mustang var sanki altımızda da biz geçmedik. Harbiden diyorum şu bu da çok tehlikeli bir mod. Şurada bir şey yanıyor. O ne? Biri mi var orada? Şu noktalar işte, Allah. Haritada şu anda iki tane nokta var. Biri yeşil, biri siyah. Onlar ne? Onlar kişiler mi? Hemen bir öğrenelim. Tabii ben bilgisayarda oynayabilmem için biraz daha alışmam gerekiyor. Yeni indirdik. Hemen bilgisayarda oynamaya çalışıyoruz. Fareyle bazen tam tutturamayabiliyorum. Bu ne oğlum, bunlar ne la? Bu noktalar ne? Taksicilik mi yapıyoruz acaba? Melih falan öyle bir şeyler dedi ama. Hey, gideceğim yere kadar beni bırakır mısın? Karşılığında sana bunun ücretini ödeyeceğim. Nereye gideceğim bilmiyorum ki. Abi nereye gideceksin sen ya? Burası mı? Tam ters yola mı gidiyoruz? Nereden gideceğim oğlum ben şimdi ya? Şurası mı acaba?
Yanlış olsa var ya mazot parasını da çıkarırım senden ha. Ya oğlum söylemedik. Mış mı lan o, almadık mı oğlum biz yolcuyu? Haritaya bakıyorum, uçacağım şimdi. Dur bakın burada. Yolun sonuna geldik. Nereye gidiyoruz buradan? Sağa dönecekmiş. İnsan bir harita, navigasyon bir şey açar ya. Buradan sola dönüyoruz. Şurada bir nokta var ama. Burası mı acaba? Ha, şurası sanırım. Atalım geriye. Burasıdır inşallah. Heh. Taksi görevi. Oo, etrafta çok taksicilik isteyen varmış. Şuradan inip hemen, pardon, geri vitesteymiş, unuttum arkadaşlar. Ben normalde hani frene bastığımızda duruyor, sonra bir daha bastığınızda geri alır ya. Ben hep kafam oraya gidiyor. Bu vitesli ya hep. Almam gerekiyor normalde. Hep onu unutuyorum, o yüzden böyle sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de. Nereye gideceksiniz? Bu yoldan dümdüz devam edeceğim abi. Tamam. Bak yine kafam oraya gitti ha. Şeye basıyorum. Geriye basıyorum, geri gidiyor çünkü geri vitesteymiş. Ben bu vites olayını biraz çözmem <laughs> lazım burada. Bas abi bas. Burada değişik görevler varmış. İyi, bunları yapa yapa para kazanırız. Buraya mı gelecektin sen? Buradan sağa dönsek daha mantıklı olur. Sağa dönelim. Sola döneceğiz. Ulan ne fren sıkıyorum ama. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geleyim. Taksicilik yaptık görmüş olduğunuz gibi. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.